Değerli öğrenciler merhaba. Ben Çilimli Meslek Yüksekokulu Müdürü İlkay Ejder Erturan. Düzce Üniversitesi Çilimli Meslek Yüksekokulu iki bin sekiz yılında kurulmuştur. O günden bugüne kadar bilginin nesnelliğini benimseyen, araştıran, sorgulayan, üreten, mesleki donanıma sahip, teknolojiyle uyumlu çalışabilen, analitik düşünebilen, sorumluluk alan, ulusal değerlere saygılı bireyler yetiştirmektedir. Çilimli şehir merkezine yaklaşık yirmi dakika uzaklıkta olan, yeşilin her rengini görebileceğiniz küçük, şirin ve güvenli bir ilçemizdir. Meslek Yüksekokulumuz kuruluşunda bitkisel ve hayvansal üretim ile muhasebe ve vergi uygulamaları olarak iki bölümle eğitime başlamıştır. iki bin on dokuz yılında veterinerlik bölümü açılmıştır. Değerli öğrenciler, bitkisel ve hayvansal üretim bölümü organik tarım ve tıbbi ve aromatik bitkiler programlarından oluşmaktadır. Bu programlarda eğitim gören öğrencilerimiz bitki yetiştiriciliğinden tohum üretimine kadar birçok konuda eğitim almakta, sera ve laboratuvarlarımızda teorik olarak öğrendikleri derslerin uygulamalarını yapmaktadırlar. Öğrencilerimiz mezuniyet sonrası Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerinde, Tarım Bakanlığı'nda, narkotik şubede tohum kaçakçılığı konusunda uzman olarak çalışma alanı bulabilmektedirler. Ayrıca kozmetik firmalarında ve ilaç firmalarında çalışabilir ya da kendi işinizi açabilirsiniz. Özellikle doğal tarım ürünlerinin talebinin her geçen gün arttığı dünyamızda tercih edeceğiniz bu bölümler daha da değer kazanacaktır. Diğer bir bölüm ise muhasebe ve vergi uygulamaları bölümüdür. İşletmenin olduğu her yerde muhasebeye ihtiyaç olduğu düşünülürse bu bölüm mezunlarımızın işsiz kalma olasılığı neredeyse yoktur. Muhasebe ve vergi bölümü uygulamalarında siz öğrencilerimiz muhasebe konusunda alacağınız derslerle ve uygulamalı olarak öğreneceğiniz muhasebe programları ile iş hayatına hazırlanacaksınız. Mezuniyetiniz sonrası kamu ve özel sektörde ön muhasebe personeli olarak çalışabileceğiniz gibi muhasebe ile ilgili her alanda da çalışma e, imkanına sahip olacaksınız. Yeni açılan veterinerlik bölümü ise laborant ve veteriner sağlık programından oluşmaktadır. İlk mezunlarını bu yıl veren bölümümüzde öğrencilerimiz hayvan sağlığı konusunda teorik ve uygulamalı eğitim görmektedir. Bu bölümü tercih ettiğinizde teorik derslerin yanında Meslek Yüksekokulumuzun laboratuvarında uygulama alanı bulacaksınız. Ayrıca üniversitemizin deney hayvanları merkezi, özel besi çiftlikleri ve Düzce Belediyesi'nin hayvan barınağında da yine uygulama alanına sahip olacaksınız. Değerli öğrenciler, Meslek Yüksekokulumuz altı derslik, üç laboratuvar, uygulama serası, spor alanı, yemekhane ve kantine sahiptir. Alanında deneyimli, heyecanlı, yenilikleri takip eden ve uygulayan bir profesör, bir doçent, bir doktor öğretim üyesi, iki doktor öğretim görevlisi, dört öğretim görevlisi bulunmaktadır. Çilimli Meslek Yüksekokulu iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılında toplam iki yüz bir öğrencisi olan butik bir yüksekokuldur. Rektörümüz Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'ın bir kadın dokunuşuyla güzelleştirdiği merkez kampüsümüzdeki her uygulama Meslek Yüksekokulumuzda da aynı özenle uygulanmaktadır. Özellikle üniversite sanayi işbirliği ne büyük bir önem veren Düzce Üniversitesi'nin bir meslek yüksekokulu olarak biz de Çilimli ilçesinde ve Düzce'de bulunan iş adamlarını okulumuzda da misafir ederek entelektüel bilgi paylaşımında bulunuyor ve öğrencilerimizin işletmeleri daha yakından tanımaları amacıyla işletme ziyaretleri yapıyoruz. Çilimli'nin bir parçası olan Meslek Yüksekokulumuz yakın çevresinde bulunan kamu ve özel kurumlarla da işbirliği içinde çalışmakta, projeler üretmekte, çiftçilerimize eğitimler düzenlemektedir. Sevgili öğrenciler, küçük, huzurlu, güvenli bir ortamda ailenizin gözü arkada kalmadan eğitim görmek için tercihiniz Düzce'nin şirin ve yeşil ilçesi Çilimli'de yerleşkesi olan Çilimli Meslek Yüksekokulu olmalıdır. Üniversitemizde eğitim süresince tarih, sanat, doğa ve denizle iç içe yaşayabilirsiniz. Biraz ürkek, biraz endişeli geldiğiniz bu şehirden hayata güvenle bakan meslek sahibi gençler olarak ayrılacaksınız. Ve ömür boyu eğitimle değer üretmeyi motto edinen Düzce Üniversitesi ve Çilimli Meslek Yüksekokulu her zaman yanınızda olacaktır. Değerli anne ve babalar, Çilimli Meslek Yüksekokulumuza ve Çilimli ilçemize endişe duymadan güvenle evlatlarınızı gönderebilirsiniz. En kıymetli varlıklarınız, biricik evlatlarınız bizlere emanet. Değerli öğrenci adayları, hepinize başarılar dileriz. Çilimli Meslek Yüksekokulu ailesi olarak siz sevgili öğrencilerimizi bekliyoruz. Sevgi ve mutlulukla kalın.